Bismillahirrahmanirrahim. Biz e, delalet-i tadammuni ve mutabıkı okumuştuk. Şimdi delalet-i iltizami.
Evet.
Ve yedullu yani yedullu lafzu ala ma yulazimu yani ala ma yulazimu mevdu'a lehu yani mevdu'iye lazım olana delalet eder.
Evet.
Fi zihni zihinde bil iltizam. O da delaleten müsemmaten bil iltizam. O da tesmiye veçidir yine.
Evet.
Yani ya bil iltizam müsemmatana müteallıktır ya mültebisetene müteallıktır.
Evet.
İkisi de caizdir. Ama kendisi mef'ul mutlakı mecazidir yedullu için. Mefhum?
Evet.
E, müteallıkın bil lazım. Dedik yedullu ala ma yulazimu nerede lazım? Zihnen lazımdır. Anlaşıyor mu? Yani yedullu fi zihin değildir. Yedullu ala ma yulazimu fi zihin. Laz, yulazimu fi zihin. Zihnen yulazimü müteallıktır.
Evet.
E, işte bu, bu lafız yani zihne, zihinde lazım olan mevdu'u lehuye zihinde lazım olana dellet eder bil iltizam. Yani delaleten müsemmaten bil iltizam. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Sümmiyet bihi iltizami olarak isimlendirilmiş likevniha delaleten alel lazım. Çünkü bu delalet lazıme delalettir.
Evet.
Onun için iltizam diyor. Mefhum?
Evet.
Vel mülazemetu fil lugati. Tabi iltizam dediğimiz zaman yani lügat mesele mülazemenin sözlük anlamı nedir? İmtina'u infikak şey yani şey. Bir şey bir şeyden ayırmasını memnu olan.
Evet.
Ayrılmama, ayrılmayan yani.
Evet.
Anlaşılıyor mu? Edem, adem infaşı. Yani bir, bir şey lazım ise yani ondan ayrılmıyor demektir.
Evet.
Lügat budur. Ve fil istilah nedir? Kevnü şey'i muktadiyen lil ahir. Bir şeyin diğer şeyini istemesi. Anlaşılıyor mu? Yani melzum ve lazım diyoruz ya.
Evet.
Mesela bir, bir şeyin bir şey istemesi.
Evet.
E, eğer melzum isteyendir, lazım istenilendir. Feşşeyül evvel yusemma melzumen. Birinci şey melzumdur, onu istiyor. Ve yani ve sani lazimen. İkincisi de onun lazimidir. O melzumun lazimidir. Mefhum? Yani melzum lazımı istiyor. Ondan dolayı biz biliyoruz ki bu onun lazimidir.
Evet.
Ve nisbetu beynehum mülazemetun. Masdari lazime yulazimu mülazemeten.
Evet.
Aradaki nispete mülazeme denir. Ve lüzumen denir ve telazümen denir. Yani sadece lazemeden şart değildir. Lezimeden de olursa, telazemeden de olursa mülazemettir yani.
Evet.
Ve kayyede tar ve yukayyedu tareten bi kavlina tukayyedu tareten bi kavlina fil haric.
Evet.
Sen, sen, sen de tukayyedu mudur?
Evet. Yalnız mukayyedi.
He?
Mukayyedi.
Yukarıya üstüne koymuş yani yukarıda delaletül iltizami herhalde. Onun için demişler. Delalete raca ettikleri için burada tukayyedu yapmışlar. Yani ve tukayyedu delaletül iltizamiye tareten bi kavlina fil haric.
Evet.
Fetüsele zaten zaten tüsema da onu gerektiriyor. Dolayısıyla tukayyedu daha doğrudur. Anladın mı?
Evet.
Ve tukayyedu yani delaletü iltizamiye kaydedilir. Tareten bi kavlina fil haric. Yani delalet-i iltizami yani o, o haricen haric olarak lazımdır. Fetüsema mülazemeten hariciyeten.
Ona mülazeme harici denilir. Kel ferdiyeti selase vel uhra fi zihin. Bu da bazen de e, zihinle işte takyid edilir. Fetusemma zihniyeten, o zaman o mülazeme zihnidir. Zihni olarak isimlendirilir.
Evet.
Yani şimdi biz de zaten biz zihinle şey ettik. Zihinle, zihinle kaydı, kayıt, kayıt yaptık. Anlaşıldı mı? Yani çünkü burada muteber olan zihni olandır. Mefhum? Onun ama tabi normalden delalet iltizami yani hariçle de kaydedilebilir, şeyle de, zihinle de kaydedilebilir. Ama burada muteber olan zihinle kaydı olandır. Yani zihne lazım olandır.
Evet.
Mefhum? Seyda mesela burada yukarıda tukaydu yapmışlar. O delalet iltizame lazım şeyde öyle yapmamış. Ve tekun taratan ukhra fi dhihn tekun لأن تسمية لتعميم التقييد بل التقييد تسمية كلام تابعين الواقع إلا أنه لما كان التقييد موجودا في كلام السلف وغيره اختار شرع التعبير التنبيه على المقيد بهذا القيد مسمى بهذا الاسم الله أعلم. وأنه يقيد كان الضمير عائدا إلى اللزوم. Damir raci lüzuma raci o zaman yukayyed uygun olur. Ve yukayyed lüzumu taratan bi kavna fil haric fetusemma mülazemeten hariciyeten kel ferdiyeti selâseti ve uhra bi kavna fi zihin yani lüzum fi zihin yani fetusemma zihniyeten. Yani delilete raci edilse tukayyed uygun olur. O zaman mesela eğer yukayyed, yukayyed olursa yukayyed lüzumu taratan bi kavna fil haric feyusemma mülazemeten hariciyeten. O zaman feyusemma uygun olur. Anladın mı? O diğer nüshalara baksak aslında olur. Sonradan bakarsın. Yarın söyleriz. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani biraz e, fazla bekledik. Tamam. Yani dolayısıyla doğrusu bu.
Evet.
Yani eğer lüzuma raci edersek Seydan dediği gibi idâ kân damiru fi yuqayyidu âden ile lüzumi.
Evet.
O zaman yuqayyidu olur feyusema olur. Ve yuqayyidu tareten bi qana fil fil haric feyusema mülazemeten hariciyeten. O lüzum yani mülazeme harici olarak isimlendirilir. Kel ferdiyeti selâte. Mesela üçün, üç, ferdiyet üç için. Yani haricen lazımdır. Anlaşıldı mı? Ve uhra bi kavla fi zihin fetusema zihniyeten. Yani zihnen lazım, lazım. Mesela ama dediğin zaman basar aklına geliyor. Anlaşıldı mı?
Evet.
Zaten diyor el mu'teberu fi delalet ilzamiye huve hadi. Ve yukayyedü tarif desek, tarife raci olsa o zaman şeydir. Ve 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 yukayyed bu tarif tarafı bi kullan fil hariç. Yani delalet ilzami nedir? Ve yedullu ala tamam lehu fil hariç. Ve yedullu ala tamam lehu fi zihin.
Evet.
Anlaşıldı mı? Yani ve yukayyedü tarife raci olsa zaten problem yok. Seyda diyor tarife de raci olma ihtimali vardır. Mefhum?
Evet.
Onun için mesela Seyda diyor yukayyedü olsa aslında onun yerine yukayyedü değil de tekunu daha uygun olurdu.
Evet.
İbare yanlıştır yani o.
Yani ya o, o zaman lüzuma raca etmeyeceksin. Açık aşağıda demişler kana damiru fi yuqayyidu aynen lüzum. Yani o haşiye eklemiş ya sonra.
Belê.
Lüzum olsa sen tukayyidu diyemezsin.
Belê.
Tamam mı? Kan ile tarifi o tarife de olsa yuqayyidu diyemezsin. Onu ama o da şey, o, o, o da yine olmuyor. Yani lüzum ve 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 yekunu tareten fil haric ve uhra fi zihn. Yani bir lüzum diyecek. O zaman yekunu diyecek yine orada da. Yani yanlış yazılmıştır. İbare yanlış yani. Bunu ta- şey edenler, takip edenler iyi takip etmemişlerdir. Anlaşıldı mı?
Belê.
Yani Seyda açık mesela lüzuma raca ediyorsa orada yukayyidu olacak, orada yekunu olacak. Değil. Tamam. Ama mesela ben okuduğum zaman yani mesela delalet iltizami. Delalet iltizami söylüyoruz ya.
Belê.
Yani bu delalet iltizami, yani bu delalet iltizami için tukayyidu tarete bi kulen fil haric fe tusamma delaleten harici, yani mülazemeten hariciyeten bu delalet iltizami. Ama tabii lüzum hemen şey olduğu için Seyda ona raca etmiştir. Mefhum?
Evet.
Hulase yani buraya göre desek ve yukayyidü lüzumu Seydan dediği gibi tareten bi kavlen fil haric, yani lüzum hariçle kaydedilir. O fetusamma zaten feyusemma mülazemeten hariciyeten. O zaman bu lüzum mülazeme harici denilir. Anlaşılıyor mu?
Belê.
Ve kel ferdiyetil selafeti. Mesela üç için ferdiyet. Yani üç ferttir. Hariç, hariçte öyledir. Üç yani yani zihnen haricen lazımdır. Yani hariçte üç ferttir.
Evet.
Tektir yani şey değildir, çift değildir. Ve kuvve uhra bi kalbi fetusamma zihniyet. Hulasa vel mu'teber fi delalet iltizamiye ve hadi. Tabi delalet iltizamide muteber olan budur. Anlaşıldı mı? He?
Belê.
Yani zihni olandır. Vel mu'teberu fi delalet iltizamiye huve hadi, yani delalet iltizamiye el-zihniye.
Belê.
Mefhum?
Belê.
Hadi yani zihniye olandır.
Yapamam.
Ve liza kayden sonra bi kavli fi, ondan dolayı dedi ve yedul ala ma tamam da lehu fi zihin, fi zihin dedi. Mefhum?
Belê.
Keyfe? Yani nasıl muteber bu olmayacak? Yani zihni olmayacak. وَلَوْ اُعْتُبِرَتْ الْمُلَازَمَةُ الْخَارِجِ. E harici mülazemete itibar edilseydi, harici mülazeme, o da itibar edilseydi, lezime ademu tahakkuk delalet iltizami biduniha.
Belê.
O zaman delalet iltizami hariciden, haricisiz, harici, harici yani haricen lazım olmayan, onsuz olmayacaktı. Gerçekleşmeyecekti. Öyle değil mi?
Belê.
Bak وَلَوْ اُعْتُبِرَتْ مُلَازَمَةُ الْخَارِجِيَ. Eğer lüzum-i harici de mülazemeti harici de itibar edilseydi, lezime ademu tahakkuk dilaleti iltizami biduniha. O zaman delalet iltizami onsuz olmaması gerekirdi.
Belê.
Yani haricen lazım olmayan olmayan e, olmadan oluşmaması gerekirdi.
İltizam olmaz.
E, tabii yani delalet iltizami olmayacaktı. Haricen lazım olsaydı. Yani haricen o lazım harici haricen lazım ol, o, olmadığı zaman o zaman delalet iltizami olmaması lazımdı. Eğer hem zihnen hem haricen lazım olsaydı. Öyle değil mi?
Belê.
E ve lazım batıl. Burada bu lazım batıldır. Yani onsuz da haricen lazım olmayan, olmayan delalet iltizami yine oluyor.
Haricen laz- lazım olmadığı halde delalet iltizami oluyor.
Belê.
Dolayısıyla bu lüzum, yani bu lezime ademu tahakkuk delalet iltizamiyet biduniha, bu lazım batıldır. Yani delalet iltizami harici la, la, lazımisiz de oluyor.
Belê.
Dolayısıyla bu lazım batıldır. Batıl niye? Tahakkuka fil adam mudafet ile melekatiha. Mesela delalet de, de, iltizami o melekatlarına idafa olan adamlarda gerçekleşiyor.
Evet.
Bak yani melekatlarına idafa olan şeyler nedir? E, adam, adamlar mesela ama nedir? Ademül basar.
Belê.
Ama ama mişen yene kune basire. Yani basarı olmayan, göremeyen, gözü olmayan.
Gözü
Ama kimler için? Yani görebilen için. Yoksa mesela bir bir yastığa, bir taşa ama denilmez.
Belê.
Bak, dolayısıyla ama dediğin zaman hemen aklına ne gelir? Ademül basar gelir. Onun lazımıdır.
Belê.
Ademül basar ama adem lazımdır. El adem mudaf ilel basar. Şimdi bak delalet iltizami gerçekleşiyor. Ama hariçte amayla basar birbirine zıttır. He? Hariçte lazım değil ki.
Belê.
E bak demek ki delalet iltizami, delalet iltizami yani harici lüzum olmadan oluşabiliyor.
Belê.
O zaman demek ki delalet iltizamide harici lüzum şart değildir. Mefhum?
Evet.
Yani tahakkuk tahakkuk delalet iltizamiye fil adam mudafet ila melekatiha.
Evet.
Kendi melekelerine idafe olan ademlerde. Ma'enne beynehuma tadaden fil hariç. Halbuki hariçte dışta, dışarıda, alanda zıddiyet vardır.
Birbirine
Fadlan an fadlan an yani telazumi. Yani telazümden ziyade birbirine lazım olmaktan ziyade birbirine zıtlar.
Belê.
Ne gibi mesela? Bak fe innel cehle mesela. Mesela cehil. Yedullu ala ilmi iltizamen.
Belê.
İlme delalet, delalet iltizami ilme delalet eder.
Belê.
İz huve ibaretun ademil ilm. Bak. Şimdi cehil neden ibarettir? Al ademil mudaf ilel meleke. Yani o, bu adem ilme mudaftır.
Evet. Belê.
Yani mesela cehil dediğin zaman o o cehlin cehlin onun zıddı ol, olduğu ilimdir.
İlim.
O aklına gelir ama cehil nedir? O ademül ilimdir. Anlaşıldı mı?
Evet.
Yani el, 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 el o demişti el, el, el adamul adamul mudafe ila melekatiha. Ademdir ve melekesine idafe olmuştur.
Belê.
Mesela ilme idafe olmuştur. Mesela dedik basar ada şey e, ama ademül basar.
Belê.
Yani ne, neye delalet eder? Basara delalet eder. Niye? Çünkü e, adamdır. El mudafe ila melekatiha.
Belê.
Melekesi mesela orada basardır, burada ilimdir. Mefhum?
Belê.
Bak fe innel cehle mesela yedullu alel ilmi iltizamen. İlme delalet ediyor. İse ibaretun ademil ilim. Ademül ilimden ibarettir. Ama mişanihi en yu'lem ama. En ya'lem. Tabi ya bilebilen kişiye. Yani mesela kime cahil denilir? Bilme imkanı olan kişiye. Yoksa bir taşa cahil denilmez. Anlaşılıyor mu?
Belê.
Ma'enne beynehum hariç bunlarda, hariç bunlar aralarında zıddiyet var.
Belê.
Öyleyse delalet iltizami şeyde de, yani şey lüzumi lüzumi harici delalet iltizami de şart değildir. Şart olsaydı delalet iltizami onsuz olmayacak. Bu onsuz oluyor. Anlaşılıyor mu?
Evet.
Yani haricen lazım olmadan da oluyor.
Öyleyse yani e, haricen yani delalet iltizamide şey olan sadece zihni olandır. Yani yoksa eğer haricen lazım olsaydı onsuz olmayacaktı.
Evet. Ama haricide zihnen gene gerekiyor değil mi mesela? Yani mesela zihnen lüzumiyet gene var ha- haricide.
Yani haricde zihnen var, artı haricen de var.
Evet.
Ama zihnen lazım dediğin zaman yani haricden lazım olmasa da yine o fikri var zaten.
Olur. Evet.
Dolayısıyla demek ki haricen lazım olma şartı yok.
Evet.
Ama çoğunda zaten yani zihnen lazım olanlarda zaten haricen lazımdır.
Evet.
Çoğunda lazımdır. Ya da haricen lazım olan zaten zihne lazımdır.
Evet.
Anlaşıldı mı? Zaten zihnen lazım. Şu harici mesela dedik ya ferdiyet uç için. Uç hem uç dediğin zaman hem zihnen ferdiyet aklına gelir hem dış dünyada da haricde de öyledir.
Evet.
Anlaşıldı mı? Ama tabi burada mesela şart olsaydı delalet iltizam onsuz olmamalıydı.
Evet.
Ama onsuz oluyor. Tamam.
Evet.
Fe in kulte dersen, Seyda biraz o haşiye şey etmiştir. Bu ibare ihtiyaç demiş şey gibi anlaşılıyor. Biraz musadere yani devr e, sıkı döngü ama gerek yoktu. Çok fazla mesela bize okuduk anlaşılıyor ve devr de lazım gelmiyor bize.
Evet.
Seyda biraz fazla derin düşündüğü için <laughs> herhalde ona şey geliyor. O öyle yazmıştır. Zaman olsaydı okurduk. Fazla zamanımız yok.
Evet. Evet.
Fe in kulte dersen el cehlu in kana ibareten ademil ilmi. El alam mudaf ile meka dedik ya.
Evet.
Mesela burada cehil nedir? Ademül ilmidir. Yani el, e, evet. Adem el mudaf ilel meleke yani ilel ilm. Öyle değil mi?
Evet.
E, fa cehil eğer ademül ilimden ibaret ise o zaman fel ilmu cüzü mefhumihi. O zaman ilim ne oldu? Cehilin bir parçası oldu.
Evet.
Cehilin mefhumunun bir parçası. Mesela hayvanın artık insanın bir parçası olduğu gibi.
Evet.
Feyekunu tadammünen. O zaman insan nasıl hayvana delalet etseydi tadammuni olurdu.
Evet.
Burada da cehilin e, ilme delalet, delalet etmesi lüzumi olarak tadammuni olması gerekirdi.
Tadammuni
La iltizamen tadammuni olmayacaktı. Dersen kultu. Ben diyeceğim evet. Mesele bu değil. El cehlu mevdu'un lil adem el mudaf ile ilm. Aslında cehil adem ve ilme vada edilmemiş. Cehil adem ama hangi adem?
El-mudaf.
El mudaf ile ilm. İlme idafe olan adem. Yani ilimsizliktir aslında. İlimsizliktir. Bak.
Evet.
Şeyde ilim değildir. Zaten ilmle cehil birbirine zıttır.
Maalesef.
Mefhum? Ve kultu el cehlu mevdu'un lil adem el mudaf ile ilm. Ama min haythu ve mudaf. Sadece mudaf o adem açısından. Adem ilm min haythu innehu adem. Yoksa ilmle beraber değildir.
Maalesef.
Vel ilmu haricun an mevdu'i lehu. Dolayısıyla ilim ama yani mülahaza edilir ama şey değildir. O, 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 o mevdu'u mevdu' lehu'nun dışındadır.
Evet. Yani orada e, ilmi ademsiz itibar etmeyeceğiz yani.
E, yani o adem hangi ademdir? E, o adem anlaşılsın diye.
Evet.
Çünkü cehil yani mutlak bir adem değil ki.
Evet. Evet.
İlimden olan ademdir.
Evet.
O anlaşılsın diye biz ademi ilme idafe oluyor. Yoksa cehil adem ve ilme vada edilmiş değildir. Ademe vada edilmiş.
Evet.
Ama cehilin yani ademler çoktur. Bu hangi cehil hangi ademdir?
İlme nispet olan ademdir.
Hı hı.
Nispet edilen ademdir.
Belê.
Anlaşılıyor mu bak? Vel ilmu haric anil mevdu'i lehu. Ve in kan idafetu dahileten fi. Bak idafe dahil için diyoruz ademül ilim. Bak. Şey, mudaf, mudaf ileyhi şey mudaf e, dahildir.
Belê.
Ama min haythu mudafın ilim hariç mudaf ileyhi hariçtir ama idafe dahildir.
Belê.
Çünkü idafe dahil olmasa o zaman ademül ilim anlaşılmayacak. Sadece adem anlaşılacak.
Belê.
Ve kezel kelam fi sail. Zaten diğer alem. Mesela ama dediğin zaman ama adem el mudaf ilel basar.
Belê.
Adem yani aslında mevdu'un lil ademi el mudaf ilel basari min haythu innehu mudafun.
Belê.
Vel basaru haric an mevdu'i lehu.
Belê.
Ve in kan idafetu dahileten fihi. Aynı şekildedir.
Belê.
Mesela ama dediğin zaman tamam ama bir ademdir ama mutlak adem değil.
Hı hı.
Basara idafe olan ademdir.
Belê.
Yani o o o o o basarla beraber yokluğu düşünülen. Yani basarın yokluğudur. Bak basarın yokluğu, yokluktur yani ama basarın.
Belê.
Anlaşılıyor mu?
Hı hı.
Dolayısıyla yani ona vada edilmemiş ki sadece mesela ademde kullandığı zaman ya da basara dert ettiği zaman işte tadamli olsun.
Belê.
Ee, nereye geldik?
Ve in kana idafetu dâhilete
Ve kan ve aynı şekilde. Vel mudaf ileyhi haricun. Dedik e, ve, bu yok. Ve kan da evet, haric an mevdu'u. Ve kan da dâhil fihi. Ve keza kelam fi adem dedik ya. Adem basar onun için söyledik.
Belê.
Bunu okuduk zaten. Bu bitti.
Belê.
Kâle Seyyidül Alem biraz daha pekiştiriyor. Diyor e, Şeyh Şerif demiş İzâ uhidel mudafu min haythu zatuhu. Bak bir mudaf zatı itibariyle alındığı zaman mesela e, mesela Kitab-ı Zeyd'in kitap zatı itibariyle aldığın zaman ya da Gulam-ı Zeyd'in gulamın kendisini aldığın zaman kendisini o zaman fel mudafu ileyhi vel idafetu kilahuma harican.
Belê.
Mudaf, mudaf ileyhi de idafe de hariçtir. Sadece o gulamı düşünüyorsun orada.
Belê.
Yani Zeyd, Meyd'i düşünmüyorsun. Ve izâ uhide min haythu huve mudafun. Biz, biz meselede olduğu gibi o zaman fel idafetu dahilet mudaf ileyhi.
Belê.
Çünkü mudaf olma itibariyle. Ha oradaki o nispet var. Ama mudaf ileyhi hariçtir.
Belê.
Çünkü min haythu sadece mudaf ol ama bak min haythu zatu olsa sadece o isim.
Belê.
O isim hiç idafe müdafe düşünülemezdi. Ama mudaf olma haysiyetiyle aldığın zaman idafe düşünülür.
Belê.
Ama mudaf ileyhi hariçtir.
Belê.
Bak mudaf min haythu ve mudafun. Bak o zaman sadece mudaftır ama idafelik olacak. Bak idafelik. Zaten biliyor idafe dahildir. Mudaf ileyhi hariçtir.
Belê. İkincisinden o nispet var yani. O nispeti düşünce.
Tabii. Şimdi ama zat dediğin zaman yani Ahmet. Ahmedukum min haythu zat sadece Ahmet'tir.
Belê.
Ama min haythu huve mudafın alsan sizin Ahmet'iniz olarak düşünülecek.
Belê.
Eğer, eğer mudafıyla beraber düşünülse zaten ikisi beraber düşünülecek. Mefhum?
Belê.
Hâzâ inqada hâzâ. Sümme arâdel musannifu tevdîhad dilâti selâfi temsil fekal. Burada duruyoruz herhalde.
Belê.
Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin. Şimdi burada artık misal verecek. Yani delalet mutabıkı bunun gibi, delalet tadmini bunun gibi, bunun gibi, delalet iltizami bunun gibi.
Belê.
Aslında güzel şeyler var Seydan haşiyesinde ama yani hem biraz uzundur hem biraz da bizim bugün biraz